Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşırı güzel bir şey buldum. Öyle böyle güzel. Şimdi Build a Boat Fortress'e girince burada Group Perks yazıyor. Members diye bir şey var. Buraya olunca 125 daha fazla altın. Mega Members diye bir şey var. Buraya girince 300 daha fazla can ve Royal Members var. 4 tane barrel TNT veriyor bize. Bizlere yani. Şimdi bu nasıl alacağız? Ben mobile'da göstereceğim. Burada developer yazıyor. Chill Studios. Yani buranın ekibine giriyoruz. Buraya ben katılmıştım. Burada katıl tuşu oluyor. Şu anda inşallah gösteririm. Şuralarda falan katıl tuşu oluyor arkadaşlar. Buralara tıklıyorsunuz ve sizi member yapıyor. Member olunca %25 daha fazla altın alıyorsunuz. Mesela bir gidişte %25 daha fazla altın alıyorsunuz. Her gidişte bir yerden bir barikattan geçince 10 falan alıyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gereken şeyler oyuna girmek ya da bunların başka bir oyunları da var. Onları da girebilirsiniz. Şuradan bakalım kaç kişi member'ımızmış. 1 milyon tane member varmış. 400 bin tane de mega member varmış. Bu arada daha fazla 400 bin. Royal member'da 2 milyondan daha fazla varmış. Bir tane uzun var ama bu kim oyunun yapıcısı? <laughs> Bir oyun dediğim yani ah çıktık. Şimdi arkadaşlar, siz buraya tıklayınca members oluyorsunuz. Burada da şeyleri gösteriyor. Kontrol, yani bunlar bayağı yüksek YouTuber. Weekend mi? Bunlar bayağı bayağı yani yüksek YouTuber mı diyeyim, ne diyeyim, yani böyle oyunda aşırı çok şeyleri alanlar. Ve burada başka owner'ın yardımcıları var iki tane ve owner var. Owner Chiltry zaten biliyoruz. Geri geri geri. Uf, çok uzattım. Neyse, nasıl? Şimdi member'dan da mega member olacağız. Mega member'dan da royal member olacağız. Mega member olmak için ilk baş çıkıyoruz. Ve bu oyun kendi oyunu var ya, Build a Boat ya da orada 4 tane daha oyun vardı. Onların birisine giriyoruz ve 5-10 dakika oynuyoruz. 5-10 dakika oynadıktan sonra çıkıyoruz. İşte buraya giriyoruz. Yine buradan Chill Studio.
Ve buradan Mega Member oluyorsunuz. Ondan sonra yine gidiyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. 10-15 dakika oynuyorsunuz. Ve çıkıyorsunuz. Chili Studios'a. Ama buraya girmeniz lazım. Royal Member oluyorsunuz. Bundan sonra şu gördüğünüz yerde size 4 tane TNT veriyor. 300 daha fazla can veriyor. Ve her gidiş ve %25 daha fazla şey veriyor. Evet, bunu da yapabilirsiniz. Hatta ben size bir göstereyim. Girsin bir. Böyle bir şans olamaz. Bu ne lan? Burada blok kalmış. Kimin bloğu bu? Silin bunu. Şöyle kapatayım. Heh, oldu, silindi. Hadi gidiyoruz. Start'a da basalım. Aslında basmaya gerek yoktu ama. Neyse. Bir de bu yıldızlı yerde gizli bir yer var. Orayı da akşama gösteririm. Böyle geçiyoruz işte. Diye diye. Boom. Boom. Boom ve bu. Abi aşırı çok gittik. Çok gittik. Çok gittik. Ay Bonnie. Oho, yeşile kadar vardık. Bu ne? Daha oynamayı ilk başladığım <laughs> yeri bile var. Bu gidişle. Neyse, ben bir ileriye gideyim. Hadi hadi. Sıkılmayın, ben keseyim burayı. İşte gidiyoruz arkadaşlar. Varmak üzereyiz. Hadi. Boom. Boom. Tamam, bu iyi. Bu iyi. Kasıyor. Çok kasıyor. Kasıyorsa aklından mı kasıyor böyle? Hadi. Uf, tam var, ulaşamadık. Ama neyse. Bakalım ne kadar verecek. Bir tane altın verdi. Altın blok yani. Her geçiş için 10 veriyor ve sonunda 25 veriyordu ya, 32 veriyor. Gerçekten çok iyi. Ben önceden burada 112 yerine 89 falan alıyordum. Bir de evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Royal Member olunca bize 4 tane TNT veriyor. Bu iksiri de nereden aldıysam videomda göstermişimdir. İnşallah o video, öyle bir video vardır. Evet, vardır inşallah. Yoksa yorumlara yazın. Ben de bakarım. Bunu alıyoruz. PvP açtım ve 4 tane TNT vermişti. Attık. Yandı 4'ü de. Ne olacak? Ha, ne olacak ama?
Oluyormuş baya baya. Bizi aşırı yukarı fırlattı ve başka bir yapılar varsa hemen yok ediyor. Peki canımız? Şimdi ölmüştüm ama ölmedim. Şimdi fırladı lan kafam. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Hoşçakalın.